Evet, eve giren sebzelerden üretmeye devam ediyoruz. Bu gördüğünüz patates bitkisi. Şu şekilde bakın, patates, e, filizlenen patatesleri toprağa bırakmıştım. E, vakit olmamıştı dikmem için ama bunları sonra dikeceğim. Şöyle bakın, şunu şu, e, kök yapmış, oraya tutunmuş, buradan vermiş ve buradan da filiz vermeye devam ediyor. Görüyorsunuz, çıkmıyor. E, ama ben bunları daha derin yere dikeceğim ki patates alabileyim. E, bunun için de bir çuval kullanacağım. E, bu bildiğiniz un çuvalları falan olur. Çuvala bir miktar toprak koyduktan sonra bu patatesleri olduğu gibi buradan söküp oraya koyacağım. Yani toprağıyla beraber. Ve bunlar uzadıkça üzerine toprak ilave ederek mümkün olduğu kadar yumruların derinde kalmasını sağlayacağım. Umarım böylece de biraz patates elde edeceğim. Ee, şey de bilmiyorum ve merak ediyorum aslında, patates çiçek açıp tohum veriyor mu? Ee, onu da görmüş olacağız. Patatesten tohum alabiliyor muyuz? Bildiğiniz normal sarı patates. Bu da kırmızı patates almıştım. Ee, onların kabuklarından dikmiştim. Ee, hafif filiz olan uçları kabuklarla beraber kesip dikmiştim. Onlar da filizlendi. Bunu da toprak ilave ede ede büyüteceğim. Yani bakalım nasıl bir şey olacak. Patates alabilecek miyiz? Bu patates olayı da bu şekilde. Ee, tabii saksılar gördüğünüz gibi hepsi bakım istiyor. Bunlar e, şu gördüğünüz mesela geçen seneden kalan biber şeyleri. Bazen biberler ikinci sene de veriyor. O yüzden bakın şurada tekrar filizlenecek. O yüzden şey yapmadım, sökmedim ama biraz da tabii bakımsız kaldılar. Bunlar hep bakım istiyor. Bunlar hep iş. Hep iş bunlar. <laughs> Hmm, bu şekilde patatesimiz böyle. Diğer sebzelerle devam edelim birazdan.